Bölgede Demiraçma Mahallesi'nin burası tam merkezi ve muhtarlığın olduğu noktadayız. Az önce Kocaali Kaymakamı bu noktaya geldi ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne ait de görmüş olduğunuz gibi hizmet araçları da bu noktada teyakkuz halinde. Ve Demiraçma Mahalle Muhtarı'ndan yaklaşık bir saat önce almış olduğumuz ilk bilgilere göre mevcut mahallenin merkezinde 1 metre yüksekliğinde su şu anda düşme noktasına geldi. Ancak sabahleyin ciddi bir risk var ve o riski atlatmak için herkes burada tedbirini almış durumda ve teyakkuz halinde. İsterseniz şurayı bir gösterelim. Bu sadece bir kısmı. Gördüğünüz gibi muhtarlık binasının hemen yan tarafındaki, yani mahallenin içinden gelen suyu arkadaşımız burada gösteriyor. Ve tabi sadece bu noktada değil, mahallenin diğer nokta tarafında da aynı bu şekilde ama şu anda inmiş durumda. Tabi asıl az önce belirtmiş olduğum gibi sabah saatleri çok önemli. İnşallah da olmaz. Bizler de bu noktada beklemedeyiz. Kocaali Kaymakamı. Bizim asıl gidecek olduğumuz yer abi ileriye geçeceğiz. Oradaki dere yatağına bakalım. Ardından şimdi abi geçelim de o tarafa doğru geçelim.